Merkez Bankası'nın kasasını boşaltıp hesap vermeyeceğini düşünen iktidara yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye sorduk, cevap alamadık. Bir rivayete göre Haseki Dağı'na kaçtığını söylediler. Biz de fırsat bu fırsat diyerek hem Haseki Dağı'nı hem de yüz yirmi sekiz milyar doları aramak için yollara düştük. Az gittik, uz gittik ancak ne Haseki Dağı'nı ne de yüz yirmi sekiz milyar doları bulamadık. Son çare olarak da buraya Erciyes'e geldik. Burada da aradık, burada da bakındık ama ne yazık ki burada da bulamadık. Ama vazgeçmeyeceğiz. Bu ülkenin vatandaşının alnının terinin hakkını, hukukunu sormaktan asla ve asla vazgeçmeyeceğiz. yüz yirmi sekiz milyar dolar seksen üç milyon nüfusumuza bölersek kişi başına on iki bin üç yüz otuz altı bin lira düşüyor. Onun içindir ki her vatandaşımızın yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye sormak görevidir. Biz buradan seksen üç milyon adına soruyoruz. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Biz sadece yüz yirmi sekiz milyar doları değil, on beş Temmuz şehit ve gaziler için toplanan parayı da, Beşiktaş saldırısında toplanan parayı da, deprem paralarını da soruyoruz. Ancak iktidardan bununla ilgili ne yazık ki yanıt alamıyoruz. Onların ofislerde çalışan elemanları, lüks araçlarda kokain çeken, insan kaçakçılığı yapan belediyeleri, bakanı, bağlı bulunduğu bakana, eşinin iş yerinden milyonlarca liralık alışveriş yaparken iktidar bizim sorularımıza cevap vermekten çekiniyor. Hesap vermekten ne yazık ki korkuyorlar. Ancak biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman çiftçimizin alın terini toprağa akıtan çiftçilerimizin, nefes alamayan esnaflarımızın, öğrencilerimizin, emekçilerimizin hakkını sormaya devam edeceğiz. Ve biz ayrıca yüz yirmi sekiz milyar doların hangi tarihte, hangi kurdan kimlere sattığınızı da soruyoruz. Buradan Erciyes'ten bir kez daha soruyorum. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Kayserimizde Erciyes'in zirvesinde hep birlikte tekrar soruyoruz. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?